Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu yayınlandı. Her zamanki gibi Bera Holding gene bütün çalışanları borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurularını yapmışlar. Yani ben ne zaman bu borsada işlem gören tipe dönüşüme baksam, e, Bera'nın böyle bir şeyi gördüğüm zaman diyorum ki bir ismini gördüm mü diyorum en az yüz tane çalışanın adı vardır. Gördüğünüz gibi iki bin not, beş bin not, beş bin, üç bin, yedi bin, on beş bin, yirmi iki bin böyle gidiyor, elli altı bin. Bazılarına çok güzel lotlar vermişler. Ee, kaç kişiye bu sefer başvuru yapmışlar bakalım. yüz on üç tane e, şirket çalışanı için borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu yapmış. EUKYO'da iki bin yüz lot, E U Y'da iki yüz dört bin lot. Fatih Yapar iki yüz dört bin lotu takasa sokacak. seksen bin lotu Hatice Tuncalp, yüz elli yedi bin lotu Mustafa Akın, üç yüz bin lotu Ufuk Oğul. Yani bunlar da enteresan. Şimdi iki lira E U Y O gitti dört lira beş lira, bir ara on bir on iki lira oldu. Şimdi takasa sokuyorlar bu kadar lotu. Bakalım neler olacak. İzmir Demir Çelik'teki önemli bir şey değil. bin yüz lot. Ee, e, M M C Sanayi Ticaret on yedi bin lot, çok değil. Soda Sanayi yüz altmış beş bin lot. Şimdi böyle lotu az diye giriyoruz. Hisse senetlerini alıyoruz. Sonrasında diyoruz ki yani bir nokta altı milyon lotu var diyoruz. İşte iki milyon lotu var, üç milyon lotu var. Bir beklentiyle alıyoruz. Ondan sonra bir tane ortak çıkıyor takasa yüz altmış beş bin lot sokuyor. Bunu satıp satmayacağı belli değil ama bir risk sonuçta ekstradan yüz altmış beş bin lotu sahiplenecek bir yatırımcı topluluğu bulmamız gerekecek ya da birilerinin alması gerekecek. Ne olacağı belli değil. İşte, e, büyük sorunlardan biri. Şimdi vakıf finansal kiralamanın yaptığı, yani yatırımcı zaten mağdur olmuş, ben böyle ayağımla çiğneyim. Bunun anlamı o, başka bir şey değil. Klasik Kar Motorlu Taşıtlar Anonim Şirketi yüz seksen bir bin not borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu yapmış. Yetmemiş bir milyon not daha, e, borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu yapmış. Yetmemiş bir milyon sekiz yüz on sekiz bin not daha, e, başvuru yapmış. Takasa sokacak bunları. Bunların üzerine bir de demiş ki Yarız Danışmanlık İnşaat üç yüz kırk altı binde ben sokayım demiş takasa. Hazır nasıl olsa taban taban iniyor. E, hisse, e, bayağı bir mağdur var. Takasa sokalım demişler. dört yüz yetmiş üç binde Yarız Danışmanlık. Oh, Yarız Danışmanlık üç milyon yüz seksen bin not. Bunları takasa soktular. Yani şimdi ben benim anlamadığım nokta şu. iki liralardan otuz lira götürüyorlar bu hisse senedini. Oralardan on yedi lira düşüyor. Bir şeyler oluyor.
Takasa sokan sokana, satan satana, yatırımcıyı mağdur eden edene yirmi beş tane kişinin ismi yayınlanıyor. Ee, üzerine patronlar böyle ya izin vermeyin kardeşim, takasa sokamasın ya. Bu zamana kadar neredeymiş de şimdi yatırımcı mağdurken takasa mal sokuyorlar. Yani benim hoşuma gitmiyor şahsen böyle şeyler. Ee, bundan dolayı da yatırımcı mağdur daha çok olur. Bir şirket kuralım biz de. Gelin hep beraber şöyle bir milyon iki milyon çok fazla değil. Bir şirket kuralım. üç yüz beş yüz bin notu borsaya koyalım. Geri kalanı bizde dursun. Verelim birilerinin eline. Şişirsinler şişirebildikleri kadar. Şişirin, balon gibi şişirin. Ondan sonra biz kalan paylarımızı satalım. Şirket battı diyelim. Ne hali varsa görsün diyelim. Vuran vursun parayı. Böyle bir şey var mı ya? Şirketi arz ediyorsun. Ondan sonra payları sonra ben takasa sokayım da satayım. yüz otuz bin pay. Bera Holding yüz otuz bin not. Ya otuz lira hisse senedi ya. yüz otuz bin not nasıl bir çalışanmış ki bu? Ne yapmış ki yani? Diğer çalışanlara bakıyorsun. yüz otuz beş bin not, on beş bin not, altı bin not, yedi bin not, yirmi dört bin not. Bol keseden ver. Çalışanlara ver. Borsada işlem gören tipe dönüşüme başvursunlar. Sonra satarsa satar, satmazsa satmaz. E o zaman niye siz fiili dolaşım diye bir şey çıkardınız borsada? Niye o zaman şirketi ilk arz ettiğiniz zaman yüzde yirmisini arz ediyorum, yüzde yirmi beşini arz ediyorum dediniz? Bu kadar basit mi ya? yüzde onunu arz et, hisse fiyatları yükselsin, kalan yüzde doksanını sat. Ya bunun önüne geçmeleri lazım. Bak yatırımcı mağdur oluyor. Bu hisse senetlerindeki yatırımcılar CİMER'e yazacak kardeşim. S P K'ya yazacak. Twitter'dan yazacak. Şirketi arayacak, şirkete veryansın edecek. Diyecek ki kardeşim bu ne rezillik diyecek ya. Yani bu sizin elinizde arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yatırımcıyı kaçırıyorlar. Ben, yani ben artık yatırım yapmayı bile böyle artık yaparken elli kere düşünüyorum. Yani diyorum ki acaba doğru bir şey mi yapıyorum diye. Yani gerçekten bizi koruyan, kollayan hiçbir şey yok ya. Açıklama yok. Kapta bir şey yok. Dün yirmi beş kişiye ceza kesiyorsun. Onun için S P K bülteni çıkartıyorsun. E ne oldu? Adamlar malını satmış. Ne ceza, para cezası kestin de o parayı yatırımcıya mı dağıttın? Kar payı olarak mı ödendi? Ne oldu yani? O para nereye gitti? Adamlar vurdu gitti. Başka hisse senedinde Ahmetoğlu Mehmet yeni yatırım hesabı aç. He, onun üzerinden işlemlerini yapmaya devam edecekler. Kurulu düzen duruyor. Böyle olunca da ne olur? Yatırımcı kaçar. Kaçacak yani. Böyle yapa yapa kaçıracaksınız yani. E, Ziraat Gayrimenkulü bugün ilk arz günü bir altmışın üstüne çıkamadı. bir altmış, bir altmış bir, bir altmış, bir altmış bir. Niye? Çünkü belli zaten. Ya adam yazmış oraya kırk beş milyon not. Alana bakıyorsun Ziraat Bankası, satana bakıyorsun Ziraat Bankası. Döndürüyor, aynı kademelerde duruyor. Diyor ki yani bir altmışın altına düşürmem, bir altmış birin üstüne çıkarmam diyor yani. Böyle bir piyasa.
Yani millet ne yapsın? Arzlara katılacağız. Bir arıza başvuru yapıyorsun. otuz, otuz iki lira, otuz beş lira yapmış adam arzın başvurusunu. Ya şirketin senin otuz beş lira. Nerede o kadar piyasa değerine ulaştırdın şirketini? Benim şirketim sekiz on milyon kazansın, iyi. Ben gideyim millete diyeyim ki kardeşim sekiz on milyon kazanıyor da benim şirket. E, yıllığı da bu kadar yapıyor. İşte seksen mil, şey yıllığı diyorum, düzeltiyorum. Yıllık sekiz sekiz milyon kazanıyor şirketim. E on senelik gelirine satarsın. İyi tamam seksen milyon. Ya böyle bir şey var mı ya? Adam satıyor, diyor ki bir nokta altı milyar bilmem ne piyasa değerinden ben hazır yatırımcıya satıyorum diyor. Yani bunu nasıl kabul edebiliyoruz? Kabul etmeyelim ya. Vallahi yani böyle insanları tiskindirdiler borsadan.